Trakya Umum Emlak Müşavirleri Derneği Edirne Şube Başkanı Aytaç Feda, Edirne'de arsa fiyatlarının yüksek olmasına dikkat çekti. Aytaç Feda, gayrimenkul sahibi olmak isteyenler için konut kredisi faizlerinin geçen yıla göre iki katına çıktığını söyledi.
Gerekirse şu an bankadan kullanılan konut kredi faizleri geçen seneye göre iki katına katlanmış durumda. yüz bin T L on yıllık bir kredi kullanıldığında geri ödemesi bunun iki yüz, iki yüz ila iki yüz on bin lira arası. Yani aylık ödemelerimiz de bir altı yüzde bir sekiz yüz arası bankaya, bankalara göre değişmekte. yüz bin T L için kullanılan kredi bir yıl on yıl sonunda iki yüz beş iki yüz on bin lira gibi rakamlarla geri ödeniyor. Aylık ödemeleri de bir altı yüz, bir altı yüz elli, bir sekiz yüz arası bankalara göre değişmekte. Ancak bu çok gibi görünse de bir on yıl sonra evinizin değeri beşe altıya katladığında bu hiçbir gene kalacak. Yani banka faizlerine insanlarımızın alışması gerekiyor. Bu alışma dönemi de maalesef biraz uzun sürecek. bir altmış, bir yetmiş faizler veya bir elli faizler şu an bankaların vermiş olduğu konut kredisine aylık faizler gene uçuk rakamlar değil. Bugün yüz bin liramız bir on sene sonra iki yüz bin liranın çok çok altında kalacak. Bu faizler oranında da kredi almaları gene mantıklı gayrimenkul alacaklarsa.
Feda basın mensuplarına yaptığı açıklamada normalde beş yüz bin lira olması gereken ev fiyatlarının arsa fiyatlarının yüksek olmasından dolayı yedi yüz dokuz yüz bin lira civarında satıldığını söyledi.
Arsa fiyatları yüksek olduğu için konut fiyatlarına bu yansımakta. Bir dönüm arsa bir nokta altı emsalli yapıldığında on tane üç artı bir daire çıkıyor. on tane üç artı bir daire yapıldığı zaman da bu arsanın yerine göre üç ila dört milyon T L arası değeri var. Bunu gayrimenkule böldüğümüzde de veya yapılacak olan daire sayısına böldüğümüzde de arsa payları burada yüz elli iki yüz bin lira gibi rakamlara ulaşıyor. Artı maliyetler, inşaat maliyetleri, demirin fiyatının yüksek olması, betonun yüksek olması, işçi gücünün yüksek olması maalesef maliyetlere yansıdığından, e, evlerin de ma- maliyeti arttığından, müteahhitin de uzun süreli bir yatırım yaptığından dolayı maalesef şu an fiyatlar taban, yani en yüksek değerlerde. Normalde üç artı bir dairenin beş yüz altı yüz bandında olması gerekirken ancak Edirne gibi şartlarda ve arsa fiyatlarının yüksek olmasından yedi yüz ile dokuz yüz gibi rakamlara satılmakta.